Ovdje u Konji, ovo je dolina Leptirova.
Selçuklu Belediyesi tarafından Saraybosna'da restorasyonu yapılan Saraybosna Mevlevi Hanesi 2013 yılından itibaren Boşnak kadın kursiyerlere mesleki eğitim sağlıyor. Mevlevihane, Selçuklu ve Bosna Hersek arasındaki tarihi, kültürel ve sosyal bağlar sürdürülmesine katkı sağlarken, kursiyer kadınlar her dönemin sonunda Selçuklu Belediyesi'ne ziyaret gerçekleştiriyor. Bu yılda eğitimlerini tamamlayan kadınlar Selçuklu Belediyesi'ni ziyaret etti.
Drago mi je što vas vidim ponovo ovde. Biz de çok memnun olduk. Yani bunu dört gözle bekledik diyebiliriz.
Tropikal Kelebek Bahçesi, Sille ve Sille Baraj Parkı'nın yanı sıra şehrin tarihi ve kültürel mekanlarını da ziyaret eden kursiyerleri Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ağırladı.
Bosna Hersek evladı Fatiha bizim için bir ecdat yadigarı. Onun için biz her zaman Bosna Hersek'le birlikteyiz, beraberiz. Ve bu birlikteliğimizi, beraberliğimizi bundan sonraki süreçlerde de daha geniş bir tabana yayarak, gençlerimizi, çocuklarımızı buluşturarak inşallah bundan sonra da devam ettireceğiz.
Selçuklu Belediyesi'nin Bosna Hersek'le olan tarihi ve kültürel bağların kurduğu kardeş şehir ilişkisiyle daha da güçlendiğine vurgu yapan Başkan Pekyatırmacı, en kısa zamanda bir ziyaret planlayacaklarını söyledi.
İnşallah ilk fırsatta da önümüzdeki günlerde Saraybosna'yı ziyaret edip hem İbrahim Hacı Barış Başkanımızı tebrik edeceğim hem de bütün Mevlevi Hane'yi ve diğer mekanları da ziyaret edeceğim.
Ziyaret günün anısına hediye takdimi ve fotoğraf çekimi ile son buldu.